Sevgili canlar, şu anda kalenin etrafında gezerken ilginç bir şeyle karşılaştım. Kaleden yaklaşık beş yüz metre uzaktayım arkadaşlar. Büyükçe bir tomruk, büyükçe bir çam ağacı. Bunu buraya yatırmışlar. Üzerinde camla kaplamışlar yarısını parça parça. Yani bunun ne olduğunu şu anda çıkartamadım. Etrafını bir dolaşalım bakalım. Anlamaya çalışıyorum. Etraf genişçe bir ormanlık alan. Bu muhtemelen çok yaşlıca bir ağaç. Uzun yıllar önce devrilmiş. Dikkatimi çeken tek şey, mesela böyle kendilerince kutsadıkları heykelleri veya buna benzer işte pagan kültüründen kalma şeyleri kutsadıkları için böyle ellerini mellerini sürterek ibadet ettiklerini düşünüyorlar. Mesela şu gördüğünüz yastıktan biraz daha büyükçe şey muhtemelen o da ağaç veya onun dışarıdan monte etmiş olabilirler. Ona böyle e, muhtemelen ibadet maksadıyla ellerini falan sürmüşler. Biraz böyle yıpranmış gibi geliyor bana. Tuhaf. Yani şu an ne olduğunu çıkartamadım. Dikkatimi çekti. Yani üzeri de üzerinde oturulacak bir şey değil arkadaşlar. Bizim köylerde falan olur böyle eski ağaçları otururlar gençler falan. O şekilde değil. Bakar mısınız? Enteresan. Yani ne olduğunu bilen varsa açıklamalar bölümüne, ne olduğunu bilen varsa yorumlara yazabilir. Evet, ayağımız falan da iyice çamur oldu ha. Şu anda kalenin etrafını turluyorum. Sevgili canlar, kaleden birazcık uzaklaştım. Sabah sporu yapanlarla karşılaşıyoruz. Bu gölün, bu göl kalenin ve köyün etrafına dolaşıyor. Sordum, o şekilde anlattılar. İsmini öğrenemedim. Ya ismini söylüyorlar fakat yani bu Kirilice, Rusça biliyorsunuz sessiz harflerden oluşuyor çoğunlukla. Yani telaffuz etmekte zorlanıyorum tabii ki. Evet. Bakar mısınız etrafa? Şu fabrikanın çirkinliğini kapatmak için resimle ne yapmışlar? Kapatmışlar çirkinliğini. Hava soğuk soğuk. Yurt dışı seyahat yapmayı düşünüyorsanız öyle Mart aylarında, Nisan aylarında falan gelmeyin.
Evet sevgili canlar. Şu anda bir kafe buldum. Kalenin tam karşısında. İçeri girip bir çay, kahve, bir şeyler içmem lazım. Yoksa soğuktan donmak üzereyim. Yalnız kafe olduğuna bin şahit lazım. Bakar mısınız? Ne bir yazı var, ne çaydır, kafedir, bir resim var, bir şey var. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani görüntü kirliliği olacak hiçbir şey etrafta göremiyorsunuz. İçeri girelim. Birazcık kendimizi ısıtalım. Otantik bir şekilde etrafı dizayn etmişler. Hadi bakalım. Здравствуйте. Oo, боже. Çay haç.
Черный, зеленый, пряный, травяной.
Черный да. Çör, черный да, черный çay.
Вам здесь или с собой?
Не понимаю.
Здесь или с собой?
Здесь да, погода холодна.
Присаживайтесь.
О, боже. Aman Allah'ım. Kızlar çok güzel. Türkçe biliyor musunuz? Türkçe. Турецкий говорит?
Нет.
Нету.
Только русский.
Русский, хорошо. Evet sevgili canlar. Abla senin yerine oturdum ben ya. Kusura bakma. Senin mi? Tamam. Evet çayımız geldi. Kalenin karşısında bir kafe buldum.
Arkadaşlar.
Siyah çay söyledim bakalım. Kendimi ısıtmam lazım yoksa soğuktan gebermek üzereyim. Kızlar da güzel ha, baksana. Güzel değil mi? Ellerinde telefon fıtı fıtı. Şu sondaki kız daha güzel. Sondaki kız daha güzel. Ha? İyi değil mi? İyi. Çayımız da bu. Bakar mısın?
Ты не будешь заказывать?
Hoppa.
Если ты будешь есть. А, ну это я записала. Ой, если будете ездить, то фольгу. У нас только фольгу еще.
Деньги.
Карта наличные.
Keş.
Пять пятьдесят.
Abicim her şeyi buçuk buçuk hesaplıyorsunuz. Minnacık minnacık. Ondan sonra para üstü bulamıyoruz. Çok soğuk ya. Şöyle yapsak daha güzel, evet.
Bak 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 bak. Vay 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 vay. Şu çayın güzelliğine bakıyor musun ya? Şu çayın güzelliğine bak. Okey, spasiba. Mir, город.
Что это?
Mir.
Что это?
Mir.
Город? Это поселок.
Mir. А, Mir замок. Хорошо. Старшая. Да?
Да.
Хорошо.
Очень старый.
Очень старшая, да.
Это не видно? Это его дома. А что, типа,
Evet canlar, Mir kasabasında geziyorum. Sabahki havadan eser kalmadı. Akşama doğru hava oldukça yumuşadı. Hava oldukça yumuşadı arkadaşlar. üç bin nüfuslu güzel bir kasaba. Mir Kalesi'ni yaklaşık üç dört saatte anca bitirebildim. Geri kalan günümü de kasabayı gezmekte, kasabayı gezmeye ayırdım. Dünyanın öbür ucu diyebilirim. En azından dünyanın öbür ucu diyebilirim bana göre. Tanımadığınız, bilmediğiniz kültürler, insanlar. En garibi de <laughs> en garibi de bir daha bir daha asla gelemeyeceğiniz yerler. Dünyanın bir başka yeri, bir başka ülkesi, bir başka bölgesinde böyle geziyorsun işte. Şu arkamda gördüğüm binaları, bu arkamda gördüğüm mahalleleri, insanları hayatımın geri kalanında bir daha hiç göremeyeceğim. Bir daha hiç görmeyeceğim. Şuradan devam edeyim. Büyük şehirlerden, büyük şehirler gezmekten sıkıldım gerçekten. Zaten büyük şehirde yaşıyoruz. Ama böyle köydür, kasabadır. Az bilinen yerleri gezmek çok hoşuma gidiyor.
Günde on dört on beş saat geziyorum diyebilirim. üç dört saatlik uykuyla duruyorum. Beni gezmek dinlendiriyor gerçekten. Çok güzel ya. on numara bir kasaba. Bakar mısınız? Bu videoyu buna ayırdım. Böyle içimden geldiği gibi birazcık böyle konuşmak istiyorum. Yani gezmek, dolaşmak dünyanın en motive edici, en motive edici ilacı diyebilirim gerçekten. Tabii zamanımızı, kıymetli zamanımızı iyi değerlendirmek ve planlamak lazım. Gezmek derken kafede oturmak, akşama kadar çay içmek değil. Bakmayın şimdi. Hava bu şekilde güzel. Sabah seyahate başladığımda eksi on dereceydi. Ben yine de zamanımı kıymetli planlıyorum, değerlendiriyorum. Şu evlerin tatlılığına bakar mısın? Dünyanın en güzel şeyi gezmek. En güzel motivasyon bence gezmek, dolaşmak. Çok tatlı ya. Kutu gibi evler. Bir de boyamışlar. <laughs> İşte dedim ya, dünyanın uzak yerleri. Bu videonun başlığına uzak yerler diyeceğiz. Bu uzak yerlerde tanımadığın, bilmediğin, kültürüne yabancı, diline yabancı, kedisine, kuşuna yabancı olduğumuz yerler. Birçok şeyden habersiz. En azından bizim kadar değiller. Birçok şeyden, birçok tantanadan habersiz buralarda hayatlarını devam ettiriyorlar. Keşke akıcı bir şekilde dillerini konuşabilsek de onların dünyalarına dokunsak. Tren seyahatlerinde ve otobüs seyahatlerinde, bundan önceki seyahatlerimde olsun, şimdi olsun, çok fazla insanlarla tanıştım. Özellikle insan, özellikle yaşlı kesimiyle konuşmayı, muhabbet etmeyi çok seviyorum gerçekten. Şu evi bir fotoğraflamak istiyorum. Biraz da Sovyetler dönemini ve öncesini gördükleri için yaşanmışlıklar bizimle aynı. Bizim coğrafyamızla aynı. Bakar mısın şu evin tatlılığına? Ne demek istiyorum yani yaşanmışlıklar derken altmışın yetmişin ve daha üzeri yaşında olan büyükler en az iki savaş görmüş, birçok hükümet değişmiş. Özellikle bu Slav ülkeleri çok maddi zorluklarla ve hala bu sıkıntılarla devam ediyorlar.
Bizde de var fakat bu bölgeler, özellikle Belarus, bakmayın Minsk falan çok gelişmiş ama yani böyle köyler, kasabalar çok geri kalmış. Yani geri kalmış demem yeterli değil. Gerçekten çok çok geri kalmış. yirmi dakika sonra otobüs gelecek artık. Nereden otobüs kalkıyor, nereden tren kalkıyor hepsini ezberledik. Yokluk görmüş, sıkıntı görmüş. Torun tombalak büyütmüşler, etmişler. Onlarla konuşmak, onların hayatına dokunmak hoşuma gidiyor. Biraz da günlük koşuşturmacadan uzak kalmak belki bizi onlara itiyor. Yani normalde işinde gücünde, normalde çalışırken mesela bu duygulara kapılamıyoruz. Normal hayatta bunlara kapılamıyoruz. Ama böyle tatile gitmek, tatile çıkmak, denize girmek, plaja girmek mesela bana biraz saçma geliyor. Beni dinlendirmiyor. İşte bu tür tanımadığım bölgelere gelmek, tatilimi, iznimi buralarda değerlendirmek bana biraz daha bir değer katıyor. Birçok insanla tanışıyorsun, birçok kültürle hemhal oluyorsun. Bakar mısın? <laughs> Al işte. Bu adam buradan sıradan bir vatandaş. Bizdeki Serçe Murat yüz otuz bire benziyor. <laughs> Yani Türkiye'de sayısı elli yüzü geçmez. Belki o kadar da yoktur. Yani bu üç bin nüfuslu Mir kasabası uzayıp gidiyor. Bak şimdi şöyle göstereyim. <laughs> Yola bak, ip gibi dizmişler evleri, binaları. Kibrit kutusu gibi hepsi. Hepsini nizami yapmışlar ya. Müze diyor. Şimdi müzeye girsek çıkamayız. Bu tatilimi de, bu iznimi de, bugünümü de bu şekilde değerlendirmiş oldum. Kaleye gezmek beni çok yordu. Yani üç üç buçuk saatte kaleden çıkamadım. Daha da e, uzun sürebilirdi. Dediğim gibi çok zengin ve varlıklı bir aile kale yaptırmış. Normalde bu kaleleri maleleri devletler yaptırır. Ordu yapar. İşte bu aile yaptırmış etmiş. Sonra Sovyetler Birliği el koyduktan sonra tabii devlet idaresine geçiyor. Şu anda da müze olarak kullanılıyor. Bu ikinci videomu da bu güzel köyü gezerek değerlendirmek istedim. Benim için tatil gezmek bu yani. Baksana. <laughs> Şu kenardaki çitler. Demir ha bunlar. Karpostallık ya. Şöyle yapalım, muhabbet edelim.
Karşımda da okul var, muhtemelen okul. Mikrofonum çalışıyor herhalde. Akşam oldu yaklaşık on beş yirmi dakika sonra otobüs gelecek ve bu Uzak Diyarlar ismini verdiğim videomu bitireceğim. Minsk'e geri döneceğim. Minsk'e geri döndükten sonra da yarınki programıma, programıma bakacağım. Birkaç gün dinlenirim. Sesi duydunuz mu? Egzozu delik. Yarınki programıma bakacağım. Herhalde birkaç gün dinlenirim. Genelde akşamları Minsk'te o civarda çalışan eden arkadaşlar var. Onlarla buluşuyoruz. Her akşam bir arkadaşla ya bir yemek yiyoruz ya çay içiyoruz. Çok uzun süre kaldığım için ve çok defa gelip gittiğim için artık e, oldukça fazla arkadaşım var diyebilirim. Zamanımı akşamları özellikle onlarla muhabbet ederek, çay içerek değerlendiriyorum. <clears throat> on milyon nüfuslu güzel bir ülke Belarus. Minsk başkenti ve altı tane büyük şehri var. Hepsi birbirinden güzel. Yani yetmiş seksen yıldır el ele vermişler. Bütün ülkeyi, bütün şehirleri kalkındırmışlar. İşte bu ücra köyler, kasabalar aslında daha da eski yapılara sahip. Biraz daha geride kalmış doğal olarak. Yani her yerde olduğu gibi bu uç köyler, kasabalar biraz daha hayatı geriden takip ediyor. Teknoloji geriden takip ediyor. Şimdi bak, ne demek istediğimi anlayacaksınız. <clears throat> Beni izleyen <laughs> on dört, on beş, yirmili yaşlarda arkadaşlar varsa mahallelerindeki çocuk parkıyla aa, bu parkı kıyaslasınlar. Kilise, ilkokul, şu gördüğünüz üçgen çatılı. Burası da <laughs> üç bin nüfuslu köyün çocuk parkı. Başka da park yok. Nasıl? Yerler kum. Kar yağmur yağdığında burası da devamı. Ne kadar tuhaf değil mi? Şu, bunun ismini dahi unuttum ben bak. Güzel. Bizim seksenli zamanlardaki şeylere benziyor. Türkiye'de artık bunlardan yok. Varsa da nostalji olarak restoranlarda sergilerler. Çok güzel ya. Mis. <laughs> Ne kadar geri değil mi? Durum bundan ibaret arkadaşlar. İşte gelmeyi düşünüyorsanız bu güzel ülkeye Yol iz bildikten sonra gezmesi kolay. Dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Yabancı diliniz yoksa en azından ziyaret edeceğiniz, tatil yapacağınız ülkelerin diline birazcık aşina iseniz ee, tatilinizi sıkıntısız bitirirsiniz. Yani böyle Balkan ülkelerine gidip grup halinde bir haftada üç beş ülke gezmeye benzemiyor bu işler. Böyle tek başına seyahat etmek zor. Ben de çok zorlandığım zamanlar oldu. Hala da tekliyorum bazen. Ama birçok zorlukları aştım. Yani tek başına seyahat etmek, kafayı kırmak, gezmek belki benim videolarımda, belki başka yerlerde izlediğiniz zaman çok hoşunuza gidiyor olabilir. Fakat gerçeklerle yüzleştiğiniz zaman hiç de öyle olmuyor. Yani gecenin birinde hostele alınmayıp dışarıda kaldığım çok oldu. Niye? Çünkü bu Azerbaycan, işte Belarus, Ukrayna, Rusya'yı bilmiyorum. Çünkü vizeli gidildiği için. Bir haftadan fazla seyahat etmek istiyorsanız, bir haftadan fazla ülkede kalacaksanız göçmen bürosuna, bulunduğunuz şehirdeki polis departmanına kayıt yaptırmak zorundasınız. Bunu bilen var, bilmeyen var. Bazen tatili uzatıyoruz. Ben de bu e, hataya düştüm. Maalesef bayağı bir sıkıntı yaşadım. Bir hafta on gün kayıtsız gezdim Belarus'ta. Tren seyahati, otobüs seyahati, şehir şehir, yağmur, çamur. En son geldiğimde şu anda kaldığım hostele alınmadım. Yani tanıdık oldukları halde almıyorlar. Çünkü resmiyette alamazlar. Yani biz de olsa biz idare ederiz. Bizim memlekette biliyorsun yani. Bizler herkese kucak açıyoruz. Kimseyi darda bırakmayız. Fakat yani buralar <laughs> öyle değil. Gece birde eksi on beş derecede Şutingen. on beş yirmi dakika lobide eşyalarımı toparladım, gönderdiler. Acımıyorlar. Ondan sonra bir şekilde başımızın çaresine baktık. Dolayısıyla yani buralara gelmeyi düşünüyorsanız birazcık planlı hareket etmeniz gerekir. Plansız gelirseniz cort ya da comolokko. Ben şimdi bazı Türkler, Türklerle karşılaşıyorum. Minsk'te veya Ukrayna'ya gittiğimde işte Kiev'de, Lviv'de hep belli başlı yerlere takılıyorlar. İşte adam Belarus'a gelmiş. Holy Spirit Kilisesi'nin oralarda işte barlar sokağı, işte falancıdan duymuş, filancıdan duymuş. Zaten herkes birbirinden duyarak belli yerlere takılıyor. E ne yapıyorsunuz? Oturuyorum işte akşama kadar. E, hava soğuk. Dışarısı eksi on derece. E ne yapacak? Kafede oturacak. Yani adına gittim, gördüm, gezdim diyorlar. Yani öyle gezme yok bana göre. Yani şu geldiğim kasabaya belki hayatımın geri kalanında asla gelmeyeceğim. Belki benim dışımda da hiçbir Türk gelmemiştir. Ama gezmek böyle bir şey işte.
Şu mavi, daha doğrusu koyu yeşil. Bizdeki türbe yeşili diyorlar ya. Şu binaları da çekmek istiyorum ya. Çok güzel. Mis. Onları da bir çekeyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Kaç dakika oldu? on dört on beş dakika. Telefonla videoya çekmek de artık gına geldi. Çünkü ya hafızası doluyor ya pili bitiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kıçımızda powerbank, şarj aleti, suyumuz, bisküvimiz, böyle geziyoruz. Telefonla artık bundan sonra video çekmeyeceğim inşallah. Bu yazı da bitirelim. Artık yavaş yavaş action kamerasına geçeceğiz. Bakar mısınız ya, çok güzel. on numara. Güzel güzel. Kutu gibi yapmışlar böyle, mis. Ben, benim anlamadığım şu. Biz eksi on derece on beş derece falan diyoruz da bize göre çok soğuk. Onları alışmışlar. Daha da soğuk olduğu zamanlar oluyor. Mesela geçen sene Mart ayında, Şubat Mart ayında iki metre kar yağmış buralara. Bir arkadaşla şimdi tanıştım kafede. iki metre kar yağmışlar buraya. Ya bu ahşap evler. Tuvaleti kapatmışlar ya. Benim acil tuvalete gitmem lazım. Buralarda nasıl? Buralarda nasıl yaşıyorlar ya? Bu ahşap evler, doğalgaz yok, bir şey yok. Yani buna nasıl çözüm buluyorlar acaba? Hayret ediyorum ben. Buna hayret ediyorum yani. Bu ayazda soğukta nasıl, nasıl yaşıyorlar? Durum bundan ibaret ya. İşte bu uzak yerler ismini verdiğim bu videomu artık bitireceğim arkadaşlar. Birazcık böyle canım sıkıldı. Niye? Çünkü şu üç tane üçgen çatılı yer, ha, bu köyün otogarı. yirmi dakika sonra köyün bağlı olduğu kasaba var. Orada da mola veriyor. Oradan da yolcuları alacak. Ondan sonra Abbas yolcu Minsk. Minsk'e Mir kasabası, Mir Barış demek biliyorsunuz. Bir de bunların Mir kredi kartları var. Mir kasabası yaklaşık iki buçuk saat uzaklıkta. Yani buralara <laughs> istesen gelemezsin. Öyle diyeyim artık. Evet sevgili canlar. Sevdim burayı. Güzel ya, mis. Şaşırtıcı derecede akşama doğru hava yumuşadı. Bu uzak yerlere artık veda etme zamanı geldi. Yaklaşık sekiz on dakika sonra otobüsüm gelecek ve gideceğim. Bu güzel kasabaya bir daha gelemeyeceğim. Evet sevgili canlar. Durum bundan ibaret. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmuyorsunuz. Enteresan, tuhaf ve belgesel tadında videoları bekleyin arkadaşlar. Mustafa kardeşiniz güzel videolar sizlere gönderecek. Hep beraber, ben de sizlerle beraber geziyorum, dolaşıyorum. Sevgili canlar, Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Mis kasabasından, Mir kasabasından hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.